Öncelikle şunu söylemek istiyorum. AK Parti, Cumhurbaşkanımızın da deyişiyle sıradan bir parti değil. Çağın ilerisinde çağı yakalayan bir parti. Ne kadar bunu kabul etmeseler de. Yani zamanında başörtü yasağını savunanlar, hala savunanlar var bunu. Bunlar bize çağı yakalamayan insanlar olarak görüyor. Halbuki kendileri saygıdan bahseder saygısız insanlar. Bunlar aynı zamanda saygısız da insanlar. Saygısız siyasetçiler. Ama Cumhurbaşkanımız böyle birisi değil. AK Parti böyle bir parti, böyle bir kuruluş değil. AK Parti bugün teknolojiyi konuşuyor. AK Parti bugün kültür sanatı konuşuyor. Bizim kültür sanat birimimiz var. Bizim teknoloji birimimiz var. Bu hangi partide var? Yani biliyor musunuz, ben böyle bir şeyi bilmiyorum. Bu hiçbir partide yok. Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın sayesinde oldu. Ve biz bugün teknolojiyi konuşabiliyoruz. Genç olarak, geleceği düşünerek. Çünkü biz artık teknoloji çağındayız ve bunu bence bütün siyasi partilerin düşünmesi gerekiyor. Düşünememiş olmaları da onların problemi.